Afganistan, resmi adıyla Afganistan İslam Cumhuriyeti, Orta Asya'da yer alan ve denize sınırı olmayan bir ülkedir. Orta Asya'da bulunmasına rağmen etnik ve kültürel bağlarından dolayı bazı kaynaklar tarafından Orta Doğu'da kabul edilir. Doğu ve güneyde Pakistan, batıda İran, kuzeyde Türkmenistan, Özbekistan ve Tacikistan, doğuda ise ufak bir sınırla Çin ile komşudur. Afganistan çok uluslu bir ülkedir. En büyük grupları sırasıyla Peştunlar, Tacikler, Özbekler ve Hazaralar olmuştur. Ayrıca nüfusa oranları yüzde beşi geçmeyen Beluç, Türkmen, Nuristani ve Arap azınlıklar da yaşamaktadır. Resmi ve ülkedeki en yaygın dilleri Peştuca ve Darice'dir. Ülkede hakim din İslam'dır. Sünnilik en büyük, Şiilik ise küçük bir oranla ikinci mezhep konumundadır. Tarihi ticaretin merkez noktalarından birinde olan Afganistan, bu stratejik konumu nedeniyle tarih boyunca Pers, Grek, Türk, Arap, Moğol, Britanya ve Rus gibi çeşitli ulusların istilasına uğramıştır. Yüz ölçümü yaklaşık Fransa kadar olan Afganistan'ı Hindukuş ve Pamir Sıradağı zincirleri kuzey ve güney olmak üzere iki bölüme ayırır. Afganistan genellikle engebeli bir araziye sahiptir. Ülkenin doğusundan içlerine uzanan ve Himalaya dağlarının bir uzantısı olan Hindukuş Dağları, güneyindeki Çağay Dağları ve kuzeyindeki Pamir Dağları ülkenin başlıca yükseltileridir. Ülkenin en yüksek noktası Hindukuş Dağları'ndaki yedi bin dört yüz doksan iki metre ile Novşak Tepesi'dir. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Sovyet-Afgan Savaşı öncesi yaklaşık on beş milyon nüfusu bulunan Afganistan'ın iki bin on bir Temmuz ayı verilerine göre nüfusu yirmi dokuz milyondu. Nüfusun yüzde kırk dört nokta altısını sıfır on dört yaş grubu oluşturmaktadır. on beş altmış dört yaş aralığı ise nüfusun yüzde elli iki nokta dokuzunu oluşturmaktadır. altmış beş yaş ve üzeri ise yüzde iki nokta dört gibi bir orana sahiptir. Oldukça genç bir nüfusa sahip olan Afganistan'da bebek ölüm oranı her bin bebekten yüz altmış ölüm şeklinde gerçekleşmektedir. Ortalama çocuk sayısı her bir kadına altı çocuk şeklindedir.
Nüfus artış oranı yüzde iki nokta altmış yedi olan Afganistan'da mülteci nüfusu da önemli bir oran teşkil eder. Her bin kişiden yirmi üç nokta sıfır altısı mülteci statüsündedir. Bu oran İran mültecilerini de kapsamaktadır. Beklenen yaşam süresi erkeklerde kırk üç nokta on altı yıl, kadınlarda ise kırk üç nokta elli üç yıl ve ortalama kırk üç nokta otuz dört yıl olarak gerçekleşmektedir. Okuma yazma oranı yüzde on civarında olan Afganistan, fert başına düşen gelir bakımından da dünyanın en yoksul ülkeleri arasındadır. AIDS'e yakalanan yetişkin sayısı yüzde sıfır nokta sıfır bir olarak kaydedilmiştir. A B D Dışişleri Bakanlığı iki bin on yılı verilerine göre Afganistan'daki büyük grubu toplumun yüzde kırk ikisini oluşturan Peştunlar oluşturmaktadır. Tacikler toplumun yüzde yirmi yedisini, Özbekler yüzde dokuzunu, Hazarlar yüzde dokuzunu, Aymaklar yüzde dördünü, Türkmenler yüzde üçünü, Beluçlar ise yüzde ikisini oluşturmuştur. Geriye kalan toplumun yüzde dördünü oluşturan kesim başka etnik gruplara mensuptur. Halkın yüzde doksan dokuzu Müslümandır. Bunların yüzde sekseni Sünni, yüzde on dokuzu Şii Müslümandır. Yüzde biri ise diğer dinlere mensuptur. Afganistan, kara ile çevrili bir ülkedir. Ekonomisi tarıma ve hayvancılığa bağlıdır. on beş milyonluk çalışabilir nüfusa sahiptir. İş gücünün sektörlere göre dağılımında tarım yüzde seksen, endüstri yüzde on, hizmetler sektörü ise yine yüzde onluk bir paya sahiptir. Endüstri ağırlıklı olarak küçük çapta tekstil, sabun, mobilya, ayakkabı, gübre, çimento, el yapımı halılar, doğalgaz, yağ, kömür, bakır işletmelerine dayanmaktadır. Afganistan çok zengin bakır rezervine sahiptir. Tarım ve hayvancılık ürünleri haşhaş, buğday, meyveler, fındık, yün ve deridir. İhracat tutarı iki bin beşte dört yüz yetmiş bir milyon dolar olarak gerçekleşmiştir. İhracat ürünleri haşhaş, meyve ve fındık, el yapımı halılar, yün, pamuk, deri, değerli taş ve mücevherlerdir.
İhracat oranları ise Pakistan, İran, Almanya, Hindistan, Birleşik Krallık, Belçika, Lüksemburg, Çek Cumhuriyeti'dir. İthalat tutarı iki bin beş verileriyle üç nokta seksen yedi milyar dolar olan Afganistan'ın ithalat ürünleri yabancı sermaye, yiyecek ve petrol ürünleri, çok sayıda tüketim malıdır. İthalat ortakları ise Pakistan, İran, Japonya, Singapur, Hindistan, Güney Kore ve Almanya'dır. Para birimi Afgani'dir ve uluslararası I S O kodu A F A'dır. Afganistan enerji tüketimi ise elektrik üretimi dokuz yüz beş milyon kilowatt olarak gerçekleşmektedir. Buna istinaden tüketim bir milyar kilowatt olmuştur. Hiç elektrik ihracatı yapmayan Afganistan iki yüz milyon kilowatt elektrik ithalatı yapmaktadır. Evet, Güney ve Orta Asya kavşağında bulunan Afganistan, tarih boyunca çeşitli olayların cereyan ettiği topraklarda bulunan bir ülke. Afganistan denince aklımıza savaşlar gelebilir. Evet, ülkenin geçmişinde üzücü şeyler yaşanmış olabilir. Ama tüm bu yaşananların bir kenara bırakacak olursak, Afganistan'da gezilecek yerler fazlasıyla var. Antik çağlarda yaşayan insanlar, İndus Vadisi'ni aşarak bu topraklarda barınmış. Daha sonra Büyük İskender'in hakimiyeti, Hindu ve Pers baskısı, Müslüman Arapların ve Cengiz Han'ın durdurulmaz gücü, Sovyetler ve İngiliz emperyalizmi derken, Afganistan'ın başından bir sürü şey geçmiş. Dolayısıyla bu yaşanılanlar elbette birden fazla iz bırakmış. Ve bu nedenle Afganistan'da çok fazla gezilecek, görülecek yerler de var. Kandahar, Güney Afganistan ile Pelerinli Cami'nin buluştuğu noktada olan Kandahar, dağların karşısında konumlanmış, burayı son Afgan İmparatoru Ahmet Şah Durrani başkent olarak kullanmıştı. Camiler ve türbelerle dolu olan bölgede yazıtları da görebilirsiniz. Celalabad. İmparator Akbar tarafından kurulan Celalabad, antik zamanı yakalayabileceğiniz bir ortam. Safit Dağı'nın zirvesini buradan görebilirsiniz. Moğol ordularının eskiden bu soğuğa nasıl dayandığı ise hala sırrını koruyor.
Kral Amanullah Han'ın türbesini ziyaret edebilir ve yeşil tonlarındaki bahçelerde zaman geçirebilirsiniz. Herat. Afganistan'ın üçüncü büyük kenti olan Herat'ın neden böyle bir isme sahip olduğu merak edilir. İran sınırına yakın olan bölge, Timurlu Hanedanı'nın etkisi altında kalmıştır. Bu etkileşimden dolayı ismi Herat olmuştur. Burada turkuaz uçlu minarelerin ve pırıltılı fayansların zarif yapısı gözlerinizi hayrete düşürecek. Herat için sekiz asırdan fazla bir geçmişten söz ediliyor. Saygıdeğer Sufi şairlerin mezarları ve Herat Kalesi ziyaret alan noktalarındandır. Bamiyan, eski zamanlarda Hindu, Budist ibadet merkezi olarak biliniyordu. Müslümanların bu topraklara girmelerinden önce sanatsal bir kimliği de vardı. Burada bulunan dev Buda heykelleri tüm Asya'nın en seçkin dördüncü ve beşinci yüzyıl oymalarından kabul edilir. Ancak Mart iki bin birde Taliban tarafından tahrip edildi. Uluslararası tepkiye neden olan bu yıkım sonucunda UNESCO tarihi eserleri koruma altına aldı. Faizabad. Doğa kokan yerlerden olan Faizabad, Kokça Nehri'nin muhteşem manzarasını ziyaretçilerine sunuyor. Afganistan'da gezilecek yerler arasına almanızı tavsiye ediyor ve vaktiniz olursa ikinci defa gelmenizi öneriyoruz. Babür Bahçesi. Kabil'de yer alan Babür Bahçesi, insanların nefes alabileceği yegane noktalardan biri olarak göze çarpıyor. Yerliler ve yabancılar beklenen seviyede ilgi göstermekte. Ve Kabil Hayvanat Bahçesi. Kabil Nehri kıyısında bulunan hayvanat bahçesi bin dokuz yüz altmış yedide hizmete girmiş. Türleri koruma ve yaşatma amacı güden teşhis, halkın desteğini de arkasına alarak çalışmalarına devam ediyor. Afganistan'da gezilecek yerlerin sadece bazılarını sizlerle paylaştık. Tarih boyunca çeşitli olaylar yaşanan ve maalesef halen devam eden bu ülkenin huzura kavuşması dileğimizle. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basıp abone olmayı unutmayın.